Hepinize merhaba dostlarım. Evet. Geri döndüm. Geri döndüm, evet. Vallahi ben kendi kararımla döndüm. Çünkü benim biliyorsunuz 3 tane kanalım vardı ve aradan herhalde bırakalı bir yıl olmuştur diye <laughs> düşünüyorum. Neyse. İşte böyle 10 yaşına da girdim. Zaten herhalde videoların hepsini sildim. Neyse, geri döndüm arkadaşlar. Oğlum ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Geri döndüm. Bu kanalı bırakmak istemedim. 184 abone emeğim vardı. O yüzden bırakmadım. Bütün videoları sildim. Neden acaba YouTube kanalını bırakacaktım? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki depolamam çok az. Ama artık bana yeni telefon da alındı. O yüzden o telefondan da kanalım var. Evet var. Ama bu kanal kapatacağım herhalde. Çünkü daha yeni başladım ve herhalde 3-4 abonem var. Benim 3 kanalım var demiştim size. Birisi Didi Bomb 79 abone, 80 abone olacak. Siz de ona abone olmayı unutmayın. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, kanalım bu. Didi Bomb 79 abone. Bayağıdır video atmıyordum. 29 part 1'de atmıştım bir ay önce. Bir aydır video atmıyordum ve ondan sonra 29 part 2 2 hafta önce attım. Şimdi 30. bölümü atacağım. Tabii ki de. Burada ben Minecraft oynuyorum. Siz de oynuyorsanız gelebilirsiniz. Oynayabiliriz birlikte. Burada 30. bölümle ilgili falan bir şeyler yazdım. Burada 79 abone, lütfen. Bu kanalı burada bayağı bence şey yapacağım. Geliştireceğim. Hatta bu 184 abonelik bu kanalımı geçecek bu Didi Bomb kanalım. Vallahi 79 abone adam hemen biriktirdim. Bakın bunu da hem de yani abonem az. Evet az ama videolarım çok like alıyor ve görüntülemem de yüksek. Görüyorum şu an 102 falan görüntüleme ama bakın şu 27 part 2 1700 görüntüleme almış. Bak 3000 3600 görüntüleme almış Skibidi 26. Bak 1000 görüntüleme, 1000 300 600 1 1000 görüntüleme, 300 görüntüleme. Bazıları çok düşük almış biliyorum ama bak Titan Team'in geldiği bölüm 670 görüntüleme falan filan. Ve videolarımın bayağı fazla like alıyor. Şimdi göstereceğim size.
Beyaz dişler hepimizin istediği
Al işte bak, ben bu bölümün bu kadar fazla like aldığını bilmiyordum. Şuna bakın. 31 like <laughs> almış. Pardon da 31 like almış. Burada ben bu 31 like'ı hiç beklemiyordum. 31 like nedir? Abi ben de şu an yeni görüyorum. Ben eski videolarımla hiç takılmıyorum. Ve bu kanala bayağıdır bakmıyorum. Çünkü gönderdiğim videoları gönderdiğim an çıkıyorum kanaldan ve diğer kanallarla ilgileniyorum. En çok ilgilendiğim kanalı şimdi birazdan göstereceğim. Bir eski videolarımı görmek istiyorum. Kaç like almış falan diye. Abi full hepsi 8 like falan filan, bunlar benim için çok iyi. Neyse, şimdi diğer kanallarımıza bakalım. Evet, benim en çok ilgilendiğim kanal bu. Her günde bir kere video atıyorum. Her gün iki kere falan, 2 gün sonra, 3 gün sonra falan hep bölümlerini atıyorum. Ve şu an Skibidi Don't Fall 10 Part 1 Final episode'dayız. Part 1, Part 2'yi de atacaktım. Bütün emeklerim silindi. Ben de artık böyle animasyonlar yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Bakın, burada eski bir serim vardı. Bakın, Hard Skibidi Toilet Hard vardı. Şimdi Don't Fall'a geçtim. Hard bitti. 20'de final verdim. Bunu da 10'da final vereceğim. En çok ilgilendiğim kanal bu. Ama nedense 12. Abi 12 abonem var. Topluluğum da var burada. Ve Shorts. Benim bu kanal 184, şu Berkay Reis. Şu an ismini değiştirdim, Berkay Reis. Yani bu kanaldaki Shorts videolarımı buna koydum. Bakın, aynı videolar. Niye yüklenmedi bir dakika. Bakın. <clears throat> Aynı videolar buna ekledim. Bak, bu videoyu hatırlıyor musunuz beyler, bu videoları? İşte bunların aynısını buna yükledim. O yüzden anlarsınız. Neyse, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Geri döndüm işte. Şeyini de gösterdim. Çok uzun yapmayacağım videoyu. Görüşürüz. Bay bay. Burada onu unutuyorum her zaman videoyu kapatırken, ben neden böyle yapıyorum? Burada arkadaşlar bazenlere animasyon falan yapacağım. Kısa animasyon işte, kameraman Titan o şey roket tuvalet gelmeseydi ne olurdu falan filan, böyle videolar yapacağım. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.